<coughs> Evet, merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beşin son pazar videosu. Evet, pazarı bakalım. Berber dayımın ligorinler.
Kızarmış yüzden.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam İsa e, Mahmut abi.
Hayırlı pazar, hayırlı müşteri.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senin reklamını gördüm. Dedim pazar çok hareketli demişsin.
Pazar çok hareketli.
Koş, koşturdum geldim hemen.
Pazarda yüzlerce var.
Nasıl fiyatlar? Horozlar ne kadar?
Fiyatlar e, dört yüze indirdik. Akşam pazarı üç, üç tanesi bin. Tane e, üç yüz elli. Tavukları altı yüz elli. Köy tavukları.
Tavuklar altı yüz elli. Evet.
E, ataksları altı yüz beş yüze kadar veriyoruz.
Anladım. İyi, hadi Allah hayırlı müşteri versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Murat Bey, hayırlı müşteri, hayırlı pazar.
Hoş geldiniz.
Çocuklar kaç para? Şu kara Ye-, kaç?
Çocuklar yedi yüz elli lira köy. Köy yedi yüz elli.
Şu horozlar?
Horozlar beş yüz. Atakslar altı yüz.
Horozlar beş yüz.
Tavuğuna göre para.
Hint.
bin lira.
Hint bin lira şuna.
Hocam buyur. Bunlar köy abi yedi yüz elli lira. Atakslarımız var altı yüz lira. Bunlar yeni başladılar. Bir ay bir buçuk ay oldu başladı. beş altı tane şimdi yumurta kazandı.
Evet. Fiyatlar böyle. Şimdi doğru ilerliyoruz. Güvercinler var. Yine ligorinler. Aynı. Et tavukları. Nurettin abi ne diyorsun ya? Aman Nurettin abisi. Ne var ne yok?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi valla. Oo.
Bu dişi mi bunlar?
Dişi.
İkisi de.
Ne kadar bunlar?
Abi bir iki yüz elli bir buçuk.
Bir buçuk. Horozlar?
beş yüz.
Evet, etli horozlar bin beş yüz. bin iki yüz elli, bin beş yüz. Burada horozlar var. Horozlar senin mi amca? Ne kadar fiyatları?
Buna beş yüz dedik. Bunlara da dört yüz dedik.
Anladım. Denizli mi bu?
Denizli.
Denizli.
Dövüş horozlarını.
Tamam. Haydi hayırlı müşteri. Bunlar kimin?
Buyur kardeş.
Sizin mi?
Bizim kardeş.
Gazlar ne kadar abi?
bin dört yüz lira.
Şşt, ne cinsi bunlar?
Bunlar kırma kardeşim. Çin'de yerli karışık. Yabancı şey.
Ha. Şunlar da senin öyle mi? Bunlar ne kadar ya?
He, onlar da yarka, ataklar iki yüz elli lira.
iki yüz elli. Ligorin mi bu? Şey, Tintet herhalde.
Tintet.
Tamam.
Tintet.
Ha.
Şurada Sussex var.
otuz sekiz. Altı altı.
Gazlar ne kadarlık?
bin dört yüz.
Yok yok şey olarak, büyüklük olarak dedim. Kaç?
Ya aşağı yukarı iki buçuk ile üç kilo arasında ortalama geliyor.
Yaşları?
Ya yaş yok abi. Ya yaş yok.
Ha.
Bu senin hayvanları.
Bahar, baharda çıktı diyorsun öyle mi?
He, bu senin hayvanları.
Anladım.
Kart değil.
Varmış soran. Alan var mı diyelim. Soran olur da.
Abi iki tane verdik. İki tane verdik.
Verdin mi? Ee.
İki hindi verdik. İki bunu verdik.
Ha, hindi mi var senin?
He, verdim işte onları da.
Ha, hindi büyük müydü?
Horozu büyük. sekiz kilo falan geliyor altı.
Ha, erkek dişi?
Erkek. Bir dişi bir erkek.
Erkek.
Bir dişi iki bin iki yüz liraya erkeğe verdim.
Ne kadar verdin erkek hindileri?
iki bin liraya dişi verdim.
İyi, Allah bereket versin.
Dişi beş kilo altı yüz gram geldi.
Ha, canlı diyorsun değil mi?
He, terazi var attı da ona.
Ha, <laughs> anladım.
Teraziyle tarttı. Adam inanmıyor abi.
Abi doğru, doğru söylüyorum.
Yani yumurta istersen yumurta.
Ya en güzeli o. Yani kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. En güzeli.
Aynen, aynen.
Hayvanına güveniyorsan sorun yok zaten.
Yok Allah aşkına.
Ha işte.
Abi kendi yumurta. Anneme de altmış kadar tavuk bıraktım işte.
Ben...
Annem yumurta getirip satıyor. He.
Aa, sizin yer nerede?
Şey.
Çandır Melikler.
Hı.
Aa, sizin oralarda sera mera yok mu teyze?
Var.
Balık yok herhalde değil mi? Var mı?
Bağ tutuyor. Şey, Yılmaz diye bir arkadaş var, o yapıyor.
Ha, sen gitmiyorsun peki, şey yapmıyorsun herhalde.
Ya ben bir kere gittim işte. Annemi aldım geldim buraya. Şimdi buradaki evde kalacağız. Ha, çarşamba günü geri gideceğim.
Ha.
Annem normalde salı pazarına iş yapıyor. Ne pazarı tane salı pazarı?
Gürcü pazarı.
Gürcü pazarında satıyor. Ve eczanenin önünde.
İyi canım.
Yumurta, şey, ötebete bir şey getirse.
Ben de böyle de ufak tefek.
Yok. Ben fazla bilmiyorum. Buraya da geze geze öğrendik.
Ha, ha, ha.
Öğrendim.
Güzelmiş ama şeyin tesisat.
Valla işte becerebildik ya.
Kendin mi yaptın?
Kendi kendim. Kendim.
Oo, çok güzel valla.
Yani profesyonel değil ama benim işimi görüyor.
Ne, ne, ne profesyonel olacak la? Profesyonel bu kadar yapamıyor.
İşte ne diyeceğim? Kendi işimi kendim yapacak şekilde.
Profesyonel bu kadar yapamıyor ki. Böyle nerede lüks?
İşte benim işimi görüyor Allah'ın şükür olsun.
E tamam tamam. İyi hadi hayırlı müşteri.
Görüşürüz, sağ olasın.
Şuradan şöyle onları görüyoruz. Bunlar. Selamun aleyküm. Selçuk abi senin mi bunlar?
Aleyküm selam. Hint abi benim.
Arkadaş sen de pazarın yeri bir yerin yok ya. Her yerde geziyorsun.
Ne yapayım abi ya?
E bir sabit yerin olacak ki müşteri bulsun seni. <laughs> Ne kadar bunlar?
Bunlar bin lira abi. Tanesi bin lira, çift iki bin lira.
Şu dıştaki.
üç yüz elli lira abi.
O da üç yüz elli. Ne oldu ha? Hemen merak ettiğinizde geliyorsunuz mu?
Kameraya çekildiklerini onlar da biliyor.
Allah vallahi ha. Hadi hayırlı müşteri.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı müşteri teyzeciğim.
Sağ ol. O demez, sen kendin pazarlığı. Ben anlamam.
Ne kadar horozla?
beş yüz oldu.
beş yüz. Sattın mı hiç?
İki tane sattım.
İyi, Allah bereket versin. İyi maşallah. İyi hadi hayırlı müşteri. O şunlar güzelmiş maşallah. Ne kadar abla?
beş yüz beş yüz.
Bunların cinsi ne?
Bunların cinsi bir çeşit daha. Rokor mu neymiş bunların cinsi?
Bir çeşit. Ha?
Rokor mu diye bir şeyler dedi ha.
Allah Allah. Ne? Horoz değil mi ikisi de?
Bunların ikisi de orası. İkisini sattık, ikisi kaldı.
Ha, iyi canım inşallah hayırlı müşteri. Bunlar kimin?
Benim onlar. Bunlar da
Bütün teyzeler horozları toplamış gelmiş. E tavukları getirmiyorsunuz.
Tavuk Yumurtla ha yumurtla
Değil mi? <laughs> Doğru. Horozla baş biraz. Çok horoz olunca sıkıntı ya. Bir de dövüşüyorlar. Tavuğa da eziyet. Horoz ne kadar sizin?
Beş ay yüzde yok.
beş yüz. altı yüz. İyi hadi Allah hayırlı müşteri versin. Hadi kolay gelsin. Alo.
Dostum onlar da bir şey yapamıyor. Ben emanet
Daha gelmedim, geleceğim ben dedim ya da.
Burası da zaten arkadaş iki yüzün altına vermiyor.
Ha.
Anlıyorum da yani onda bir şey yapamıyor çünkü akvaryumcuya toptan veriyor dostum onu.
Ne alacağım?
Ben birazdan gelirim.
Ya onu biraz önce deseydin ben ters tarafta kaldım ya. Ben e şimdi öbür tarafta yem pazarının oradan geldim şimdi. Oradaydım, yem aldım. Sen ne veriyorsun yem? Hayır, tavuklara ne veriyorsun yem onu soruyorum. Ya işte senin yemi bilmiyorum ben. Hani karışık yem diyorsun da.
Ne kadar bıldırcınlar?
Ha işte senin, ben bilmiyorum bak öyle yem. Ben sana biraz yumurta yemi getiriveren Darten'de, tamam mı? Benim bir... İyi tamam, sen pazara gel. Tamam. Hadi görüşürüz, eyvallah.
Şu an
Evet. Maşallah ördek dolu. Ördekler ne kadar?
Ördekler dört yüz elli abi.
dört yüz elli ördekler. Güzel. Bunlar dövüşmüşler. Güvercinler var. Öyle. Tavşanlar.
Ördekler ne kadar ki?
dört yüz elliymiş. Şöyle. Şöyle horozlar var. Horozlar kimin? Kaç para abi? Kaç para teyze? Sen
Bilal, horozlar dört yüz mü?
Horozlar dört yüzmüş. Bu Denizli herhalde abi.
Kırma abi.
Kırma mı? Ne kadar abi senin?
altı yüz diyoruz abi.
altı yüz hayırlı müşteri. Bıldırcınlar senin mi?
yüz yirmi beş.
Ha maşallah. Bayağı bıldırcın varmış ya.
Evet.
Bunlar da mı aynı?
Aynı aynı. Orası kesimlik. yüz lira, yüz lira orası.
Ha. Vallahi aynen öyle. Sanki heykel gibi ha. Baksana aynen resmen heykel gibi duruyor.
Güzele bakmak sevap
Bak tepeden bakıyor. Merhaba.
Merhaba.
Ne?
Yok.
Şş, sen bu lan bu gu, gu falan olmasın.
Hoş geldin diyor sana. Bu tam kuğu vallahi.
Ha? Gaz falan değil bu lan. Gaz maz diye satma bak. Gu bu. Ha?
Sana verelim bunu. Gaz çiftliğine koyarsın.
Ya. Benimkiler bunun kafasını koparır.
Sana hoş geldin diyor. Kafayı yiyor.
Merhaba. İsmin ne senin? Tam valla şey gibi. Senin mi bu? Kaça satıyorsun?
iki lira diyor şöyle yakışıklı.
İki lira diyor. Kaç kilo?
Vallahi bir beş altı belki fazla da gelebilir, bilmiyorum.
Ne beş altı bir dart bakayım bir. Kucakla.
Gelir beş kiloya yakın gelir.
Dart bakayım.
Tartı var mı?
Elin kucağına aldım bak.
Yine vardır beş kilo abi bak. beş kilo vardır bu. Büyük çünkü.
Bak şurada terazi var.
Tüfek gibi.
Horozlar tavuklar ne kadar?
Horoz altı yüz lira. Tavuk dört yüz lira.
Lan sende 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 tavuk ucuz.
Tavuk ucuz bende.
Değil mi?
Gaz iki lira diyorum abi. Alacaksak bir şeyler ederiz eğer alıcıysak.
Şimdi sorucu etmiyorsun, alıcıya mı ediyorsun sadece?
Ben alıcıya şey diyorum. Millet çok çünkü. Bu ne şey? Ne? Ne? Aldı ne iki tane?
Tamam, aldın mı?
Buyur abi, hoş geldin.
Evet, pazarı kapatıyoruz artık.